Arkadaşlar merhabalar. Antalya tablo çalışmaları bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Birinci koşuyla hemen başlayalım. Handikap on altı, dişi handikap bir gibi zor bir koşuyla başlıyor bence. Yani burayı bulmak kolay değil. Olması gerekenleri aktarmam gerekiyor. yedi Nida Hatun. Bu yukarıdaki atlardan bazılarını geçti. Burada da çok şanslı gördüm. Favorim plaselerinizde mutlaka bulunsun. iki burada ikili de kalma potansiyeli yüksek safkan plaseler için. yedi iki yeterli olabilir. Yarışın sürpriz bomba atı dört Akçova iyi bir koşu çıkarttığı anda yedinin yerine geçer, sürprizini yapar. üç gibi bir gibi atlar dahi bir yerlerde olacaklar tabii. Ama öncelik yedi iki, iki yedi beklentim bu. dört de yarışın sürprizi. Plaselerde yeriniz varsa değerlendirebilirsiniz. İkinci koşu altılı başlangıcı şart bir, üç yaşlı İngilizler. Burada on bir nolu Safkan favori A G F aracı ekürüsünde. Baktığımda bende de favori çıkıyor yani gördüğüm kadarıyla. Orijini galoplu bir safkan durumunda. Yani çok iyi at göremedim bu grup içerisinde. Duyumunuz varsa değerlendirin. Şart birdir, ayarlı koşarlar, planlı koşarlar. Bu atların da başka maidenları da vardır çoğunun. Bilemiyorum yani bu şart bir ya da maidenları her zaman tahmin verirken zorlandığım şartlar olarak karşıma geliyor. dokuz sürprizi. Yine dişi atlar bakın. İki tane var. Ya burada sürpriz çıkacaktır ya diğer tarafta. Benim beklentim diğer taraf. Orada yüksek bir A G F var. Sanki o harcanacakmış gibi geliyor. O yüzden buradaki A G F'leri takip ederekten tek kullanmıyorsanız yazıp bulmaya geçmeye çalışalım. on bir kazanırsa da şaşırmayalım. Yani çok da güvenmiyorum, onu da söyleyeyim. Maiden'larda teklerin hiçbirine güvenmiyorum. yüzde doksan koşsalar dahi talimatlı atlar, jokeyler. Üçüncü koşu handikap on dört, handikap iki, üç yaşlı İngiliz orta mesafe. Neredeyse maiden atları var grupta. Onlar dahi kazanır da olurlar. Yani aşağıdaki yüzde bakın ikilik birlik atlar var. Bunlar bile kazanır da olabiliyorlar. Sürpriz çıkartabiliyor bu grup. Beklentim iki at üzerine yoğunlaştım. beş ve altı nolu safkanlar. Biri plase, biri sürprizde. İki atı da birlikte yazmanızı tavsiye ederim. altı beş beş altı. üçün yarış eksiği var A G F.
Hani buradaki atlardan hangisini silsem o gelecekmiş gibi dursa da önceliğimiz beş altı, kazanç satış atı yediden başlayarak tuttuğunuz varsa ilave edin arkadaşlar. A G F takip edebilirsiniz. Yani olmaz olmaz. Burada her şey olur. Ama beklentim altı ile beş nolu safkanlardan birinin kazanması. Dördüncü koşu şart beş dört yukarı Araplarda iki safkan önereceğim. iki ve üç. Avşar'la birlikte yazmanızı tavsiye edeceğim. Burada Bozarslan İstanbul. Aradan iki aradan sonra İstanbul'dan geliyor tekrar Antalya'ya. Bir yarış kazandı İzmir'de de yanlış hatırlamıyorsam. İyi at. Bunlar iyi atlar yani gruplarda. üç iki bir de öyle, altı da öyle ama şu anki durum şart üç ve iki arasında bir yarışı gösteriyor. Birinin kazanmasını bekliyorum. Hani üçü tek atacak arkadaşlarımıza da itiraz etmem. A G F'dir ama yapacak bir şey yok. Kazanabilir, şanslı. Ama iki de onun kadar şanslı gördüğüm bir safkan. Sürpriz artık bir altı çok at yazıyorsanız ayırmayınız, birlikte yazınız. Beşinci koşu kısa vade altı dört yaşlı Araplar. Bu kayalar diyeceğim, Taş Fatih kayalarda değildi. Yani normalde bu at buralarda ikiye de dörde de takılmadan transit kazanması gereken bir şartta. Ama korkutuyor. Son ikinciliği İzmir'de berbat. Yani kolay kazanacağı yarıştan ikinci çıkıyor. Koştur koştur sentetiği buraya getirdiler. Taş Fatih yani K V sekizini gördüğüm bir safkan, o yüzden handikapı puanlamıştı. Kaliteli bir at. Eksik koşarsa yapacak bir şey yok. Normalde tek olması gereken safkan üç. Rakip iki atı birden önereceğim. iki ve dört. dört ile iki kadar şanslı gördüğüm bir safkan. Birlikte düşürmenizi tavsiye ediyorum. Diğer atlardan tuttuğum bir at yok, varsa sizin gördüğünüz. Altıncı koşu şart bir. İşte şart birlerde terslik olacak. Ya bu A G F burada kazanacak, öbür tarafta terslik olacak. Ya öbür tarafta normal biter, favori plase gelir, burası patlar. yüzde ellinin yanında kim gelirse gelsin fark etmiyor. İki ekürü de kazanır da yüzde elli dokuz, yüzde altmış A G F'leri var ama sanki burada ekürlerin başına bir iş gelecekmiş gibi geliyor. Gene de yani tek atacağız, ne yapalım mecburiyetten derseniz atın. Ekürleri tek kullanabilirsiniz. Ancak burada olası bir sürpriz işte e, ikramiyenin yukarı çıkartacağı anlamına gelir. Onu da bulamadım, at da bulamadım buraya. Kapatmak gerekiyor bulabilmek için. Böyle berbat bir durum var. Hiç sevmiyorum. İki tane şart bir oluyor da bizim elimiz kolumuz bağlanıyor.
Mümkünse kapatmaya çalışın. Yani ters kurguya gidin. Buradaki atı yıkmaya çalışın. Olmuyorsa, bütçemiz yetmiyorsa da yani tek atalım bırakalım, gelmezlerse canımız sağ olsun diyeceğimiz kurgular yapın. Yedinci koşu handikap on beş, dört yukarı İngiliz. Burada da on iki nolu safkan. Son ayak teki olarak öneririm. Normalde bu atın kazanması, kazandırılması gerekiyor. Geçeceği at beş. on iki eksik koşarsa on üç onun kazanması gerekiyor. Onun da geçeceği at beş ya da dört diyeceğim ama beş daha çok mantıklı duruyor. on iki beş, on üç beş gibi bir sonuç bekliyorum. Çok at yazıyorsanız üçünü birlikte düşününüz. Ancak son ayak tekidir. on iki Baba Şakir. Bu handikap on beş, <coughs> handikap on beş şartın en uygun safkanı durumunda. on üç ile birlikte ama on iki daha uygun. Bunun kazanması bu yarışı çok çok normal sonuç olacaktır. on üç, beş ve diğer atlar A G F takip ederek tuttuğunuz varsa ilave edebilirsiniz. Şunu da hatırlatayım. Son ayaklarda ne kadar az at bulundurursanız buraya kadar kurgu getirme şansınız o kadar yüksek olur. Hem de eğlencelik olur. Hem de çok para kaybetmiş olmazsınız. O yüzden az at yazmanızı her zaman tavsiye ediyorum. Antalya bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.